Çok hoşuma gitti.
Ben seni kasvetli havada yani.
Oğlum. Joyet.
Efendim.
Düştüm aşağı.
Çıkabiliyorsun abi. Bir tane gemi atla etrafta gezin.
Çocuk gibi kanka, eli ayağı durmuyor.
Be yarrak Joyet, her yere gemi koyacağına bir tane çıkış koyaydın ya şuraya.
Piyanist bana bırak.
Bence kim gelmesi lazım bu arada Cibo?
Kanka bilmiyorum ki, belli olmaz. Ta komik olabilirdi ama gelmez.
Olabilir.
Zeyno var, Zeyno vardı.
Oo, Taha geldi lan.
Fena denk gelişe bak lan.
Abi sen görüyor.
Beni de bulma ihtimali yok ki.
Seni ben ghostluyorum. Seni ben buldum. Öyle söyleyeyim, ghostladım.
Bulamazsın ki.
Ghostladım.
İhtimal yok.
Birader ghostladım diyorum ya.
Ta şu an seni görüyorum. Şey, deniz kenarındaydın.
Fark etmez, fark etmez.
Aaaa, kanka timing'i var.
Oğlum taş gidiyor önümde. Yavaş gidiyor ha. Alo.
<laughs> Kanka dur ne olur dur.
Yalvar. Ulan lan boğulacaksın. Boğuluyor amına koyayım, harbi ses geliyor. Aa gördüm. Lan! Lan yapamazsın. Lan adam şeye bindi.
O ne lan, gemi gidiyor kanka. Gemi gidiyor ama.
Hello. Bunu kıramıyorum kanka.
Aga be.
Yerine bak. Hareket ediyor. Shift'e basıyorlar.
Hayır ya. Gaga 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 izle. Direkt Yuşa'ya sol tık yap diyorlar.
Evet, o da olabilir. Sol ya da sağ.
Attın beni sunucudan.
Şu yarışı yapalım bari açık alanda.
Efendim?
Saklandım, bul. Nereden buldun? Piçe bak, hemen buldu ya.
Oğlum domuz şu an
Tamam, süper kahraman inişi yap.
Geliyor. Bayruk.
Kanka ben kaldım dışarıda. Beyler ten renginden dolayı mı beni dışarı attı?
Chat ne diyor ya?
Üç deyince bu ne lan altımda? Abi beyler bir şey soracağım. Oğlum bu bedrock değil mi? Ben bunu nasıl kıracağım?
A few moments later.
Alo kırılmıyor oğlum.
Ya abi sen.
nasıl Kıracağım oğlum bunu?
Zannediyorum merdiven koyacaksın, içine yapacağını
Ben merdiven koyamam daha.
Ulan çimen.
Ben de öldüm kanka.
<laughs>
Yuşa sen hiç ses kasmıyorsun ha.
Ananı hareket izi çıkıyor. Lan suda. Lan suda nasıl kıracağım?
Evet,
Oo ne lan? Ejderha kafası.
Vay canına.
Elmas buldum. Ben nasıl kıracağım ki? <laughs> Kırdım.
Ben kendimi öldürdüm.
Nasıl?
Buglandığım için kıramazdın beni öyle.
Aa. O ne lan? <laughs> Lan nereden bulacağım?
Bal kabağı sapı.
Oha!
Mr. Gökmenistan, senin base'ine yakınım.
Benim base'ime geliyorum. Aha gözüktü.
Zeki işte bak, zeki adamın hali bir başka oluyor, anladın mı? Gözükeceğim için tam tersi tarafa yolladım adamı.
Oğlum kim o?
Ateş var. Yanmıyorum da girince.
Allah Allah, ne ki bu o zaman?
Allah Allah.
Allah Allah.
Kazandım!
Kaybettin diyor.